Hoş geldin. Allah'ın Resulü selam ve bereketi üzerinize olsun.
Ve aleyküm selam sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun hocam. Gerçek sevgiyi yanlış yerde aradım buydu. Ama Rabbimiz benim e, kalbime şöyle düşürdü hocam. Ben aslında Bulgaristan göçmeniyim bin dokuz yüz seksen altı. E, seksen beş yıllarında bu Türklere, Müslümanlara orada çok e, kötü davrandılar. İbadetleri işte kılım e, yapılmayacak, işte camilerde ezanlar, bayramlar yasaklandı. E, isimler pasaportlarda Bulgar isimleri kondu. Mezarlarda dahi isimleri değiştirdiler vesaire. E, sonra işte göç zamanı oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ben İstanbul'a, Türkiye'ye döndüm. E, o süre zarfından on yedi yaşına kadar hani e, ailemde hep böyle kavga, gürültü, e, bir baskı, onu yapamazsın işte diye diye böyle hep bir dengesiz, e, karar veremeyen, e, bir işe ya da bir iş arkadaşlığa başladığımda hemen vazgeçen bir yapım vardı maalesef. Sonrasında hep böyle sevgiyi, aşkı aradım. Diğer kardeşlerim gibi içimde hep eksiklik, boşluk vardı. Sonrasında iki bin on yedi yılında aşık olduğumu zannettim öğretmenim. Hani Mevlana diyor ya, aşık ol da gel. Ben yani aşık olduğumu zannettim. Fallara işte fallar baktırdım, işte meditasyon yaptım, yoga, antidepresanlar içtim. Hep böyle rahatlama, içimde bir boşluk, bu huzursuzluk, bu eksiklik nasıl dolar gibisinden. Ben de esma çekmeye başladım bir ara. Sonra esma çekerken dedim namaz kılayım, abdest alayım derken e, kapanma isteği oluştu bende. Ama o zaman zikir yoktu. Sonra etrafımdaki yakın bildiğim kişilerin telkinleriyle namaz da gitti, tesettür de gitti. Çünkü etrafımda bu tarzda insanlar yoktu, yadırgandım. Bu süre zarfında da iki üç ay sonrasında imtihanlarım daha büyük olmaya başladı ve tesettür de gitti, namaz da gitti. E, resmen ölümle burun buruna getirdi Rabbim beni. Hani sen onu anlamadın mı? Bari hani bu şekilde <laughs> böyle oldu yani resmen hani kelime-i şehadet getirdi. Ölüyorum zannettim bir anda, ben gidiyorum zannettim ki işte zikir çekiyorum o sırada falan. Bana yine kapanmayı nasip etti Allah. E, video karşıma çıkardı. Bir videoda sohbette işte Mevlana'nın sözüyle karşıma çıktı. Kulum kalbini biriyle, hani Allah der ki kulum kalbini biriyle doldurursa ben onu ölüm ya da ayrılıkla alırım diye. O sözü duydum ya, Allah'ım ben ne yaptım? Çünkü o çocuğu o kadar haşa ilahlaştırmışım ki kendimden. Sabah karşı akşam yatıyorum, o hep hayaller vesaire. Sonra Allah'ı arama e, aramaya başladım. Videolarda izliyorum, ağlıyorum. İzliyorum, izliyorum, ağlıyorum. Allah'ı nasıl sevdirebilirim kendime? Bir baktım bir gün Üveyslerin yaşadıkları. Ay dedim Allah'ım bunlar ne güzel insanlar. Yani o anda onları gördüm ya, işte dedim hani gerçek arkadaşlık, sevginin yolu bu yol diye içime, kalbime düştü. Ve oradaki kardeşlerim sanki beni anlatıyorlar. Hani benim hayatımı sanki dinlemişler, bana ayna oluyorlar gibi. üç dört tane video izledim ben. Sonrasında hiç şüphesiz hani veysel karani nokta com sitesine girdim. Orada da ziyaretçi bölümü bu sefer yorumları okuyorum.
Allah'ım diyorum ne güzel yaşıyorlar. Onlar için o kadar mutlu oldum ki. Durup durup onları izliyorum. Videoları işte bakıyorum falan. Başladım zikrimize, Üveys Veysel Karani zikrimize. Ondan sonra yani o aradığım huzur, o antidepresanlarda işte meditasyonlar falan hiçbirinin o verdiği anlık huzur değil de bambaşka bir huzur, içime bir sonsuz bir huzur kapladı. Böyle nefes aldığımı hissettim hocam. Hani o zamanlarda ben nefes almıyormuş. Yani otuz üç yaşında nasip etti Rabbimiz bu zikri bana. Bu iki senedir ben yaşadığımı hissediyorum. Yani iki senenin o saniyesi bile o kadar değerli ki ve artık yani hani dedim ya Bulgaristan göçmeniyim diye. Hani dışarıda zenci ya da gelsin, hani o da gelsin, o da, hani herkes diyor ya Mevlana ne olursan ol gel. Hani herkese bir olmaya, bir, bir olarak bakıyorsun. Hani emojiler var ya böyle. Allah bu şekilde tebliğde de böyle anlatılıyor. Hani diyorum emojilerde hani Allah bir kulu severse yeri göğü de onu sevdirir diyerek insanlar o kadar işliyor ki yani şu an çok fazla anlatamıyorum yani şu anda buramda böyle bir kuş var <laughs> çırpınıyor sanki. Hiç tanımadığım insanlar korona olmasına rağmen o kadar içten sarılıyorlar ki bana annem ya da babam o, o şekilde sarılmadı yani hani hep diyorum ya ben de artık üveys kardeşlerime ve dışarıdaki kardeşlerime öyle bir işten sarılıyorum. Bir olmak yani bambaşka bir şey. Anca diyor ya Yunus Emre, aşkı bilmeyen ne bilsin biz, hani bilenlere selam olsun. Hamdolsun günden güne böyle anlattıkça kat kat artıyor yani hani tebliğde de böyle söyletiriyor Allah. Hani bazıları para uzatıyor. Hayır diyorum, benim mükafatımı yalnız Allah verir. Bu da im- imtihan yani. Yani ben para elli T L alıp Allah'ın ayetine neden hiçe sayayım yani. Öyle olacağım. Hani bu yolda bin can olsa bin can feda modunda. Kadın erkek çıkmış durumda. Hani top tüfe, tüfek verseler gideceğim savaşa ama Muharrem öğretmenimiz diyor ya biz savaş için değil, bizim davamız sevgi. Yani kalbine sevgiyi aşılamak.
Evet. Aynen.
Yani o anlatırken o gözlerindeki pırıltıyı görebilmek bile o kadar değerli ki. Önceden tüccar ibadeti yapıyormuşum ben de. Allah'ım bana şunu ver, şu çocuğu ver, bunu ver diyerek hani haşa sanki Allah bizim emir elimiz hani gibi. Şimdi Allah'ım hani bize verdiklerini Muhammed'i ümmete kat kat ver. Hani ben şimdi annem babamı seviyorum diyorum ama Muhammed'i ümmeti sanki benim hücrelerimde gibi sanki öğretmenim. Tapduk Emre diyor ya bu yola akılla girilir sonra akıldan da çıkılır, kalple devam edilir. Akılla kalp bir olduktan sonra gönüle akan şeyler çok değerli.
Evet.
O kadar değerli ki üveyslik yolu e, aşkın, e, sevginin, gerçekten aşkı sevgiyi bilenlerin yolu yani. E, çünkü tevhidle bir olmak gerçekten bizim dinimiz İslam, tevhid dini, İslam dini. E, insanlara anlattıkça ümmetin derdiyle dertlenip mutluyla mutlu olma, onu hani dilde değil kalbe geçiyor ya iman. Ay o da daha çok Allah'ım ona daha çok Muhammed ümmete daha çok verdi. Ya çok güzel his yani bu.
Evet.
Ve istiyoruz ki onlar da yaşasınlar. Çünkü çok hani yanlış yerlerde Allah'ı ve Resulullah'ı arıyorlar. Rabbimiz ama bizleri çıkarıyor, karşılaştırıyor hamdolsun.
Evet.
Onlar da bu gerçek aşkı, sevgiyi yaşasınlar. Bu üveys zikri aslında bir anahtarmış. Kalbimizdeki o kapılı e, kilitleri bir bir günden güne açtıkça Hani oradaki hazinedeki güzellikler açığa çıkıyor böyle. <laughs>